Evet dostlarım, bugün evet benim yüzümü göstermiyor.
Bugün şişe çevirme challenge. Ben varım.
Evet, Yusuf Arif var. Bugün Yusuf Arif'le şişe challenge yapacağız ve kameramız var. Kameraman nasılsın? Beni gösterme yalnız. Tamam. Hadi ver.
Tamam. O zaman ilk R M S'le başlasın.
İlk benden başlayalım.
Tamam at.
Şimdi inşallah gözükmüyor yüzüm. İnşallah. Yüzüm gözüküyor mu? Tamam, gözükmüyormuş. Başlıyoruz. Şişeyi tutacağım, tamam mı full? Ben de şişeyi tut. Hadi. onda yok. yirmide biter. Başlayalım bu arada dostlarım.
on daha iyi. on beş olsun ya. on ile yirmi arası on beş.
Tamam, on beş. Bu arada yağmur yağıyor şu an.
on beş yap.
Atamadım.
Hakiki yağmur.
Sıra sende. Bu arada masayı oynatma.
Ben de abi. bir.
Oo, Yusuf Arif. bir. Uto bir. Uto bir. R M S bir. Atan bir daha atıyor. R M S iki verir misin? Ben gidersem. R M S iki. R M S iki.
Uto.
Uto'yu gösteriyorsun değil mi ara sıra?
Ben yani hem he bak şu bu video hem Instagram'da hem TikTok'ta hem YouTube'da olacak.
R M S iki sıfır mı?
Ee, iki bir.
iki bir. üç bir. Bak dört bir olacak. dört bir.
<laughs> Oho. Ya abicim iste biz veririz.
Gözükmüyor değil mi? beş bir olmadı. Olmadı. Sıra bende.
dört iki yapacaktım ya.
beş bir. Yok, olmadı. R M S beş.
beş iki.
beş üç.
beş üç.
R otuz şu an beş üç.
altı.
Oto. R M S yirmi altı.
altı. altı üç.
yedi.
yedi.
Versene. sekiz. Bebeğim olmadı.
yedi dört.
Yok sekiz.
yedi dört.
yedi dört mü?
Sen yedisin.
Tamam, yedi dört. Ee, kameraman. Bak şimdi. Ee, şimdi dur bir dakika.
Ara, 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 ara sıra konusu soruyor.
Bir dakika. Kameraman. Dur bir dakika. Kameraman bak. Gösteriyorum şu an dostlarım, kamera bende bak. Ara sıra böyle yapacaksın. Göstereceğim Uto'yu. Ve ara sıra da böyle yapacaksın. Sus ya, sen niye konuşuyorsun?
Yok, konuşsa sorun olmaz bence.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Hayır, ben istemiyorum.
No problem.
Benim kanalım istemiyor.
Ne diyor oğlum?
Bak. Bak böyle yapacağım, tamam mı? Ara sıra Uto'yu böyle göstereceğim. Ve böyle göstereceğim full, tamam mı?
Hadi bakayım. Şimdi yeri göstereceksin. Okey. Hadi. Kaç? Eyvah. Kaç kaç?
Zeki.
yedi dört.
Eee yedi dört.
sekiz dört. Ah be olmadı.
yedi beş.
Ah ama sekiz.
Tamam.
Olmadı.
Aa, sekiz altı.
sekiz altı. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. sekiz altı. dokuz altı.
dokuz.
on altı. on bir altı. Olmadı.
Ah, şükürler olsun.
Bu arada bence otuzda bitsin. Çünkü ulaştık.
Hadi yirmi olsun, yirmi olsun.
Tamam yirmi, on bir altı.
Hadi yirmi beş olsun be.
on iki altı. on üç, on iki altı. Hadi arası otuz olsun.
on iki altı.
otuz.
Tamamdır.
on iki altı. otuzda biter. on iki altı. on üç altı.
Tamam ben de abi.
Olmadı.
Oho ben atamıyorum ki.
üç altı. on dört altı olmadı.
Hadi bakalım on üçe yedi.
on üç, on dört altı. on beş altı olmadı.
Hadi be yedi. Ronaldo
on beşe yedi. Süper. Ha doğru sende. on beşe yedi.
Ya.
on altıya yedi.
Merhaba.
on sekize yedi. on
Arkadaşlar söyleyeyim, burada R M S birazcık e, hızlı bir atış yaptı.
Seri atış.
Ondan dolayı arkadaşlar seri burayı hızlandırdı.
yirmi sekiz bayağı yaptım yalnız tekte.
yirmi yedi geri.
yirmi sekiz.
Ya yirmi beşten yirmi sekize atladım.
Pardon yirmi yediyiz pardon.
yirmi yedi.
yirmi yediye yedi.
O sırada yedi olan ben.
<laughs> Kameraman şaşkın bakışları. Yirmi yediye sekiz.
sekiz.
dokuz.
dokuz.
on.
on.
on bir gelmeyecek. Dedim. Neden tahmin ediyorum?
Oğlum sen Death Note musun?
yirmi sekiz. yirmi sekiz, yirmi dokuz gelmedi.
yirmi sekiz. on iki. Migos Spor.
yirmi sekiz. Ya biz ne şapşal adamız be.
yirmi.
dokuz olmadı. yirmi sekiz.
on dört.
yirmi sekiz, on dört. Ay gözüktün mü? Ver.
Ya abicim al.
yirmi sekiz. yirmi dokuz.
Hayır, hayır, hayır.
Versene. Son. Arkadaşlar bundan sonra Uto'nun puanı yanlıştır. Doğru değil, haberiniz olsun. Dostlarım üzgünüm. Ve otuz bitti. otuz.
Hadi uzatma.
Hatta ver ver. beş, otuz beş, otuz bir.
Ne diyor?
otuz birde takılı kaldık. otuz bire kaç?
on beş.
otuz bir, on beş, otuz iki olmadı.
otuz iki olmadı. otuz bir on beş. otuz iki on beş. otuz üç on, otuz iki oldu. otuz iki.
Yap.
otuz üç. otuz üç, otuz üç. otuz üç.
Yap.
otuz. Hayır, hayır. otuz üç.
Abi abone olun atayım. Olmadı.
otuz üç. Bir dakika, bir dakika.
Aşk olsun.
Arkadaşlar reklam değildir. Bir dakika, bunu unuttuk ya.
Ya ondan sonra olmaz.
Neyse. otuz üç. Para otuz dört.
Sersu bize ne diyecek Allah aşkına? Şişemi kullanamazsınız. Öyle mi diyecek? Şişemi kullanamazsınız. Öyle mi diyecek?
otuz dört. Ya artık.
Oo, on altı. Abone olsanız on yedi geliyor.
otuz dört on altı.
iPhone on yedi Pro Max için.
otuz dört. otuz beş bitti bebeğim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Dostlarım.
Havalı hareket.
Son kez otuz.